Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sezonun ilk Şampiyonlar Ligi maçıyla karşınızdayım. Arkadaşlar güçsüz bir rakip ve rakibin dizilişi yani bakın çok garip. Yani biraz da bu videoyu ondan çekiyorum. üç santrofor, bir A M R aşırı ofansif bir takım, defansı neredeyse bomboş. Bu takıma karşı atabildiğimiz kadar gol atacağız. Şimdi bir diğer husus arkadaşlar, yarın on bir ellide kupa maçımız var ve arkadaşlar kupadaki en güçlü rakibimiz diyebilirim. Yani nasıl en güçlü? Skorlara baktığımız zaman geçen yıl, geçen sezon finalde yendiğimiz arkadaşımız var. Başka da yani o adamdan başka şu an bu adamdan başka ve gücü de yakın arkadaşlar. Şöyle bir olay var. Ben bu adamı üç dört sezon önce kupa finalinde yenmiştim. Bu adam bana karşı hırslı olabilir. Zaten bakalım. Yani kadrosu da A M C, iki tane A M L ve A M R'si var ama, e, santrafor hizasında. Büyük ihtimal ortadan gelecektir. Yani geriye kalan takımlara bakıyorum. Belki şu, evet doksan iki ama, e, yani kupada güçlü rakiple karşılaştık diyebiliriz. Arkadaşlar şu an kondisyonumuz hemen hemen full. İlk maçımızda, ligin ilk maçında arkadaşlar şey yapmıştık. Bildiğiniz gibi sıcak hava olduğu için kondisyon bastık ve, e, alçak pres oynamıştık. O yüzden bugün fazla şeyimiz gitmedi, kondisyonumuz. Ligde hemen ilk günden lideriz. Artı dört averajla. Gol krallığında Kaygusuz gene lider, iki tane golle Atayer'i arkasından. Yani şeyler bilmiyorum. Kupada yarın zorlanacağız ama yani gücümüz denk arkadaşlar ama dizilişimiz bizim biraz daha iyi gibi. Yani bilmiyorum. Ben pek bu oyunda üçlü savunmadan yana değilim arkadaşlar. Gerçekten üçlü savunma yapmayın. Yani yaparsanız da mesela şuraya iki tane D M C koyun. Evet, bir dakikadan daha az, daha az süre var. Arkadaşlar yağmurlu havada kısa pas oynamanıza fayda var. Aslında mantıken uzun pas ama oyunun algoritması o şekilde değil arkadaşlar. Merak ediyorum yani şu an üç D animasyonda şey gözükecek mi? Yağmur gözükecek mi bilmiyorum. Hücum basacağım arkadaşlar. Takım zaten hücumda, taktiklerimizi gösterelim. Hücum karışık, kısa, kapalı, yüksek, normal, bölgesel ve yine gene kapalı arkadaşlar. Evet, hücum basıyoruz. Taraftarlarımız desteğe devam ediyor arkadaşlar. Mehmet Ateş, Esat Oral, Furkan Uzun kardeşimiz.
Evet. Atayer'e çok kötü bir pas verdi ama ya. Evet. Yani bakalım bugünkü maçta evet adam büyük ihtimal savunma oynuyor arkadaşlar. Bakın topu savunmadan çıktı. Yani bu rakibe karşı belki sert hücum oynayabiliriz. Hatta şimdiden geçelim olmazsa ya sert hücuma. Taktiklerimiz nerede? Biraz oyun yeni de değiştiği için biraz zorlanıyorum hemen taktiğe geçmeyi falan. Evet. Mükemmel çaldı diyor. Evet. Taraftarlarımız devam ediyor. Devrim Bozkurt, Emre Erdem, Lokman Arslan ve Trabzonspor. Trabzon Anonim Şirketi daha doğrusu, Trabzonspor değil. Evet. Kapamadık o topu. Gaspıralı kaptı. Kontratak olur mu? Hiç kontratağa denk gelmedim arkadaşlar. Merak ediyorum. Kontratakların animasyonu nasıl olacak? Bakın on dört numara kötü oynuyor. Evet, uzun pas. Aslında belki bu yağmurlu havada şeyi değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Bu üç D'den sonra. Evet, Atayer'e golünü attı. Bakın sol ayağıyla attı. Yani kısa pas oynuyoruz ama belki değişmiş olabilir. Yani bilmiyorum. Aslında, e, şu an için taktiği bir şey alalım. Karışığı alalım. Bakın uzun bir pas. Evet, Resulzade, evet Resulzade de golünü attı. Arkadaşlar şey de, e, taktiği olmazsa pas atma şeklini uzun alalım. Çünkü bu animasyondan sonra mı değişmiş olabilir. Önceden animasyon olmadığı için ya oyun şey diyordu, yağmurlu havada topa sahip olmayı azalt diyordu belki de ama evet kalecimiz gol yer mi? Evet, gol yemedi. Kaygan zeminde oynamak zor olabilir. Yani bilmiyorum. Önceden yağmurlu havada kısa pas daha iyiydi. Şimdilik bir uzun oynayalım. Hatta mesela bu adamla bir uzun oynayalım. Başka bir adamla da yağmurlu havada kısa oynayalım. Hangisi takım daha iyi oynayacak bakalım. Ama galiba uzunda daha iyi oynayacak. Kaygusuz. Evet, Kaygusuz orada fena hareketler yaptı. Ya bu üç boyutlu animasyonlar güzel ama benim için şöyle bir sıkıntısı var. Videoların boyutu arttı arkadaşlar. Yani üç boyutlu olduğu için. Ki maçlarımı üç boyutlu yayınlamaya özen göstereceğim ama bazen yayınlayamayabilirim üç boyutlu, bazen iki boyutlu yayınlayabilirim. Çünkü bazen arkadaşlar taktik, mesela şu an defans oyuncum nerede? En son defans oyuncum onu bilmiyorum. Arada iki boyuta geçebilirim. Mesela şu an geçelim bir. Bakın on yedi numara oradaymış. Evet.
üç, üç boyutluya geri dönelim. Şimdi kötü oynayan, evet, adam sarı kart gördü. Arkadaşlar evet, Kaygusuz atar bence ya. Evet, direkt kalecinin üstüne vurdu. İstatistiklere baktığımız zaman ikiye sıfır arkadaşlar. E, toplam şut dörde sıfır. Evet. Arkadaşlar top çalmayı, evet, Kaygusuz at, bu sefer at be kardeşim be. Bu sefer at be kardeşim. Adam yalnız kalecinin tuttuğu köşeye attı. Kaleci de harbiden yani evet, adam maçını izliyormuş arkadaşlar. Evet, top çalmayı ben kesinlikle ama kesinlikle kolay alacağım arkadaşlar. Evet, Fernandes. Abi bugün ikinci oyuncum sakatlandı ama ya. Kaygusuz atsın da şu golü. Abim ya, inanamıyorum. Abim D C'm yok, D C'm. İnanamıyorum ya. Neyse şu santroforu alalım arkadaşlar. Zaten adam iki forvet, pardon tek D C oynuyordu. Şöyle yapacağız. Yani mecburen böyle yapacağız. Hatta şöyle yapalım ya. Adam zaten üç santraforla oynuyor. Beklerimizin de pek bir önemi yok o yüzden. Hatta bakalım. Bakın arkadaşlar üç santrafor oynuyor. Evet, dizilişini değiştirmiş. Yani gerçekten bu kötü oldu benim için. Yani bugün ikinci sakatlanan oyuncum. Evet, e, taktiklerimizden hemen. Evet bak şu maçı şey bir izleyelim. Free kick'i. Evet, kaleci maşallah. Arkadaşlar top çalmayı kolay alıyoruz. Bu adam büyük ihtimal takımını sert hücuma mı, sert savunmaya mı bir şeye aldı. Top çalmayı da zora aldı. Bakın kırmızı kart da gördü. Bu adama yani oyuncumu çok sakat. Bu üç boyutludan sonra arkadaşlar evet Kaygusuz. Evet. Gaspra'nın asistiyle Kaygusuz golünü attı. Yani bu güncellemeden sonra çok fazla sakatlık yaşamaya başladım. Yani bugün on bir tane kırmızı paket videosu izledim. Sabah Atayır'ı sakatlandı arkadaşlar. Şimdi de bu oyuncum. Yani yedek oyuncum da yok. Gerçekten, e, garip. Evet topa bakın beşe sıfır arkadaşlar. Yani bu oyunda arkadaşlar üçlü savun, e, üçlü forvet oynamayın. bir veya iki forvet olsun. A M L ve A M R'niz olsun. Evet, Kaygusuz birebir pozisyonda atamadı. Kaygusuz kaç gol attı ya? bir, iki, üç. Evet, adam hala kart görmeye devam ediyor.
Evet, Kaygusuz penaltı kullanacak. Evet, Kaygusuz. Bakın penaltıda birebir golcü şey yandı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Özel yeteneği. Demek ki artık penaltılarda birebir golcünün de önemi var. Evet, bu da gol olsa çok iyi olur aslında ama olması zor arkadaşlar. Dedim ama gol oldu. Yani adam gerçekten yani ama yok, ben şimdi bu dizilişte bir ok vereyim de A M L ve A M R M. Abim adam oyuncumu sakatladı ya. Ya bugün iki, ilk kez böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Normalde bir günde benim bir oyuncum sakatlanır. Artık adamın zemini mi kötüydü bilmiyorum. Evet, Atayer de bir gol attı. Gol yağmuru arkadaşlar. Yani adam hak etti bunu. Ve dediğim gibi bu adam top çalmasını zora aldı büyük bir ihtimal. Hal böyle olunca biz de kolaya aldık. Çok fazla kart gördü. Ama bunun tabi defansif olarak bir açığı var ama defansımız arkadaşlar bizim güçlü. Yani çok da güçlü değil ama D M C'miz iyi. D C'miz de iyi. D C'lerimizden biri iyi. D, bir tek D R'miz kötü. Zaten D C, kötü C-, D C'mize arkadaşlar sakatlandı. sekiz sıfır arkadaşlar, yine hücum basıyoruz. Yani, e, bilmiyorum, uzun pas biraz daha iyi gibi. Yani yeni animasyonda söz gelmez atar mı? Evet, dokuz oldu arkadaşlar. Aslında bu tür şeylerde arkadaşlar yağmurlu havalarda topa sahip olma bonusu basmak daha faydalı. Evet. Topa sahip olma yetmiş üçe yirmi yedi arkadaşlar. Şut yirmi dörde on altı, müthiş bir skor. yediye sıfır arkadaşlar. İsabetli şut yok adamın. Kaygusuz bayağı bir gol attı. bir, bir, iki, üç, dört. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Söz gelmez son maçlarda çok gol atmaya başladı. Herhalde oyun biraz daha bu yeni güncellemeyle D M C'lere biraz daha fazla önem verdi. Taraftarlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. Şampiyonlar Ligi'nde bilet geri elde edemedik ama olsun. Şu an bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde evet, Kaygusuz gol kralı arkadaşlar. Bu adamdan sonra ki yani gayet iyi bir oyun sergiledi Kaygusuz. Ama benim en çok dikkatimi çeken arkadaşlar bu şey oldu. Penaltı kullanırken birebir golcü özel yeteneğinin yanması çok garibime gitti. Evet, kaç gün sakatlanmış? dört gün. Aslında D C, D R bir oyuncu alsak. Yani yok, neyse artık tedavi edeceğiz.
Ama gerçekten bugün izlediğim reklam videoları, ben bugüne başlarken, e, bilmiyorum da yani biraz daha fazla iki, bin iki yüze yakın eşi, e, kırmızı paketim vardı. Sabahki lig maçımda bir sakatlık oldu. Şimdi de bu gerçekten inanılmaz bir durum. Şampiyonlar Ligi'nden bahsettik. Arkadaşlar hazır aklımızdayken eğer tabii kondisyon varsa bakalım. Şu bakalım özel sponsor görevini en sonda. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu her gün bir defa iki defa yapın. Yani üç saatte yüzde altı kondisyon geliyor. Oradan hesaplayın. Bakalım bu sefer kaç alacak? iki aldı. Evet. Bir şeylik daha hakkımız var. otuz dokuz kondisyonda. Evet, yine iki aldı. Bu oyuncu arkadaşlar aslında mutant. Büyük ihtimal mutant ama, e, geliştiremeyiz. Yani ben oyuncu geliştirmekle uğraşmıyorum. Tamamen altyapıdan oyuncularımı alıyorum. Bir de Gençlik Akademisi'ne ne olur ne olmaz bir M R atadım. Hani özel sponsor görevinde bize bir oyuncu verecek demiştim ama olay şu arkadaşlar, baktım gelemedim. Ne olur ne olmaz diye. Yani çünkü sonlarda sabahki videodan sonra biraz düşündüm. Çünkü yani bakın burası biraz sıkıntılı. Yani şuralara ulaşmak, şu bölgeye ulaşmak on yediden sonrası zor arkadaşlar. O yüzden dedim ki ne olur ne olmaz, zaten ücretsizdi. Eğer oyuncu verirse de şuradan, e, çıkart bölümü olması lazım. Çıkart deyip oyuncuyu çıkartırız. Sizleri dört beş bir V ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.